Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 25 Mayıs 2024 Cumartesi. Görüldüğü üzere akşam saatlerinde bu videoyu çekiyoruz. Dün akşam itibariyle SPK'dan yeni bir bülten geldi. Haftalık bültenini genelde Perşembe günü yayımlıyor bilindiği üzere SPK. Bu hafta ise Cuma günü yayımladı. 24 Mayıs Cuma akşamı. Bültenden 3 şirketin halka arzına onay çıktı. Dün bu 3 şirket hakkında kısa bir video çekmiştim. Horoz Lojistik, Yiğit Akü ve Altınkılıç Gıda ile ilgili. Bugün de tek tek videolarını çekiyorum kısa kısa. Horoz Lojistik'e ve Yiğit Akü'ye dair videoları biraz önce kanala yükledim, İzlemek isteyen arkadaşlar için. Şimdi de kısaca Altınkılıç Gıda'ya bakalım. Altınkılıç Gıda ve Süt Sanayi Ticaret AŞ halka arzı bu hafta içi gerçekleştirilecek. Horoz Lojistik ve Yiğit Akü'den farklı olarak Altınkılıç tamamen eşit dağıtım yöntemiyle halka arz edilecek. Horoz Lojistik ve Yiğit Akü bireysele eşit, kurumsala oransal dağıtım yöntemiyle halka arz edilecekti. Edilecek daha doğrusu. Altınkılıç Gıda ise tamamen eşit şekilde halka arzı gerçekleştirilecek. Görüldüğü üzere şirketin 78 milyon 115 bin TL'lik ödenmiş sermayesi var. Bunu 112 milyon liraya çıkaracak. Bedelli sermaye artışı 33 milyon 885 bin TL olacak. Yani 33 milyon 885 bin lot satılacak. Kaç liradan satılacak? 22 lira 98 kuruştan. Nihai halka arz fiyatı bu. 22 lira 98 kuruş. Neden nihai halka arz fiyatı diyorum? Çünkü normalde belirlenen fiyat daha yüksek ama bunun üzerinden halka arz iskontosu uygulanmış %20 seviyesinde. Görüldüğü üzere 28 lira 73 kuruş belirlenmiş ve bunun üzerinden %20 oranda halka arz iskontosu uygulanarak 22 lira 98 kuruşluk nihai halka arz fiyatı tespit edilmiş Altınkılıç için. Halka arz büyüklüğü ne kadar olacak? 778 milyon TL seviyesinde halka arz büyüklüğü olacak. Halka arz büyüklüğünü nasıl buluyoruz? Halka arz edilecek lot sayısı 33 milyon 885 bin adet çarpı lot başı fiyat, yani 22 lira 98 kuruş yaptığınızda bu meblağı görüyoruz. 778 milyon TL'lik tutarı. Şirket halka arzdan elde edeceği geliri nerede harcayacak? İşletme sermayesi, borç ödeme, Burhaniye Organize Sanayi Bölgesi tesis yatırımı, reklam ve pazarlama faaliyetleri, makine alımı ve modernizasyon yatırımında kullanacak. Deniz Yatırım Konsorsiyum liderliğinde halka arzı gerçekleştirilecek Altın Kılıç'ın ve ALKLC kodu ile borsada işlem görmeye başlayacak.
Halka arz sonrasında fiili dolaşım oranı %30 seviyesinde olacak. Piyasa değeri 2,5 milyar lira düzeyinde. Katılım endeksine uygun olarak tespit edilmiş. Katılım endeksi hassasiyeti bulunan arkadaşlar için. FK'sı yüksek 90-92 seviyesinde, piyasa değeri defter değeri oranı ise 1 düzeyinde hesaplanmış. 1.70 düzeyinde hesaplanmış. Halka arz sonrasında fiyat istikrarı taahhütü var mı? Var. 30 gün boyunca planlanmakta olarak var. Kesin yapacağız anlamında değil ama 30 gün boyunca fiyat istikrarı taahhütü planlanmaktadır denilmiş. Şirketin bir yıl boyunca yeni pay satmayacağını ve ortaklarının da pay satmayacağını, şirketin bedelli sermaye artışı yapmayacağını belirtebiliriz. Bu da taahhütler arasında. Peki gelelim kaç lot düşebilir? 33 milyon 885 bin lotun halka arzının gerçekleştirileceğini söylemiştik. Bilindiği üzere son dönemde halka arzlarda katılım düştü. Son geçtiğimiz hafta Onur Yüksek Teknoloji'ye 1,5 milyon kişi katıldı. Kötü ihtimal düşündüğümüzde buna da 1 milyon kişi katılırsa kişi başına yaklaşık 34 lot düşer. Zaten 33 milyon 885 bin lot dağıtılacak. Yani 34 milyon lot dediğimizde 1 milyon kişi katılırsa kişi başına 34 lot düşer. 34 çarpı 22 lira 98 kuruş yaptığımızda yani hisse fiyatı 781 liralık hisse düşebilir kişi başına. Bunun altında da üstünde de gerçekleşebilir. Artık çok kesin konuşamıyoruz bu konularda. Çünkü halka arzlara olan talep bu ara biraz değişti. Talep biraz düştü. Neden düştü? Lilak, Rigyas ve Koton gibi hisseler halka arz fiyatının altına inince biraz bireysel yatırımcının halka arzlardan soğuduğunu görüyoruz. Ayrıca borsada BIST endeksi yükselirken pek çok hisse düştüğü için bireysel yatırımcının borsaya olan ilgisi dağılmış durumda. O nedenle bir ihtimal de olsa belki kişi başına 34 lottan fazla düşebilir mi? Düşebilir. Benim param var, fazla bulunmak istiyorum derseniz 50-60 lot civarında da talep girebilirsiniz. Zaten gerçekleşmeyen taleplerin kalan kısmı size iade olunacak. Hangi günler halka arzın talep toplayacak? Bundan bahsetmedik sanırım. Çarşamba, Perşembe günleri 29-30 Mayıs Çarşamba ve Perşembe günü talep toplayacak. Diğer iki halka arzdan farklı olarak, zira diğer iki halka arz Horoz ve Yiğit 3 gün toplayacak. Çarşamba, Perşembe ve Cuma toplayacak. Altınkılıç ise Çarşamba ve Perşembe toplayacak. Diğerlerinden farklı olarak en geç Perşembe günü saat 13'e kadar başvuruda bulunulabilecek Altınkılıç için ve diğerlerinden yine farklı olarak normal hisse alır gibi başvuruda bulunulması gerekiyor. Bunu unutmayalım. Horoz ve Yiğit Akü için ise halka arz başvuru ekranından talep girilecek. Altınkılıç da normal hisse alır gibi başvuruda bulunulacak. Şimdiden gelecek hafta için herkese bol kazançlar.